Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dörtlü kırlent kılıfı iç yastığı, yirmi lira. Arzum çubuk el blender, doksan lira. sekiz sepetli çok amaçlı mutfak ve oyuncak dolabı, seksen dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Alüminyum baklava börek tepsisi, yirmi lira. Kulplu alüminyum çaydanlık, kırk beş lira. L C D ekranlı akıllı baskül, altmış lira fiyatı. Şafır altı parça bıçak seti, toplam altmış lira fiyatı. Salata süzgeci, tanesi on beş lira. Büyük boy esnek sepet, kırk iki litre kapasiteli, otuz beş lira. Dört gözlü asılabilir dolap, otuz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Sinbo filtre kahve makinesi, iki yıl garantili, yüz lira. Sabun dispenseri, yirmi beş lira. Seramik salata kasesi, tanesi on lira. Paşabahçe kase ve ölçü bardağı seti, toplam kırk lira. üç parça çocuk çatal kaşık bıçak seti, toplam yirmi lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, yüz on beş lira fiyatı. Bağcıklı eşofman altı kadın, X L'ye kadar beden bulunmakta, otuz lira fiyatı. Ahşap görünümlü ve halatlı kirli çamaşır sepeti, kırk lira. Dörtlü pedallı banyo seti, toplam altmış lira. Şarjlı yüz temizleme cihazı, on beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Korkmaz kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış lira, bir. Çok katmanlı ayakkabı rafı, on beş lira. Döküm wok tava, cam kapaklı ve otuz altı santim boyutunda, yüz on beş lira. Polo Smart yüz temizleme seti, otuz beş lira fiyatı. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Renk değiştiren led ampul, yirmi lira fiyatı. Polar ipli bere, on lira. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, elli lira. İkili çay tepsisi, yirmi beş lira. Cam kapaklı saç kavurma tavası, otuz dört santim boyutunda, yetmiş lira. Baton kek fanusu, on beş lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, yirmi lira fiyatı. Mutfak servis arabası, yüz on beş lira fiyatı. Mermer desenli katlanır masa, seksen lira fiyatı. Yuvarlak ızgara tava, otuz santim boyutunda, seksen lira. İki bölmeli temizlik seti mop, altmış lira.
Arnica köpüklü Türk kahve makinesi, tek seferde dört fincan kapasiteli, ayrıca ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, üç yüz yirmi lira fiyatı. Philips buharlı düzleştirici, üç yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira. Cam altılı kahve yanı su bardağı seti, toplam yirmi beş lira. Arzum elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz seksen lira fiyatı. üç katlı takı çekmecesi, yirmi lira fiyatı. dört adet renkli mutfak sandalyesi, toplam yetmiş lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, iki yüz doksan beş lira. Çilek peluş yastığı, on beş lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, elli beş lira fiyatı. Ahşap sarkıt avize, otuz lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam otuz lira. Günlük kadın ayakkabısı, otuz yedi ile otuz dokuz numara aralığında bulunmakta, yirmi lira fiyatı. Ahşap duvara monteli mutfak rafı, elli iki lira fiyatı. Dörtlü figürlü saklama kabı seti, toplam on altı lira. Çiçek desenli orta boy çaydanlık, yüz on lira fiyatı. Dörtlü çekmece düzenleyici kutu seti, toplam yirmi lira. Olu Tiago akülü araba, sekiz yüz doksan dokuz lira. Metal çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz on lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. Beşli ekonomik mikrofiber bez, toplam on lira. Orta boy kayık tabak, tanesi yedi lira. Elektrikli çekirdek soyma makinesi, yüz on lira fiyatı. Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Fotoğraf askılığı, on üç lira fiyatı. Raflı duvar aynası, altmış santim çapında, otuz lira. Yaldızlı ayaklı sunumluk, otuz lira fiyatı. on iki adet silikon muffin kek kalıbı, toplam yirmi beş lira. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam yirmi beş lira. Boncuklu çift mekanizmalı zebra stor perde, yetmiş çarpı iki yüz santim ölçülerinde, yetmiş lira. Ahşap ayaklı ve çok amaçlı dolap, yüz kırk lira fiyatı. Yoga matı, yirmi lira fiyatı. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, on beş lira. Kadın cüzdanı, tanesi yirmi iki lira. Üçlü tek kullanımlık masa örtüsü, toplam on iki lira. Altılı desenli porselen Türk kahvesi seti, toplam yetmiş lira. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, toplam otuz lira. Üçlü tasarımlı dekoratif mum, on iki lira. Granit saç tava, otuz santim boyutunda, elli lira. İkili kanepe, üç yüz elli lira fiyatı.
Dörtlü M D F zigon sehpa takımı, toplam yüz on lira. Dans eden balerinli piyano müzik kutusu, yetmiş lira. Ahşap sunum tabağı, tanesi yirmi lira. on altı fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, kırk beş lira. Dertsiz masa örtüsü, on bir lira fiyatı. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam kırk lira. Paşabahçe mini kavanoz, on lira fiyatı. Kapaklı beş bölmeli kahvaltılık seti, otuz lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, on üç lira fiyatı. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yirmi lira. Yaldızlı on iki parça çay bardağı seti, otuz lira. Döküm gözleme, bazlama ve krep tavası, otuz dört santim boyutunda, yüz kırk dokuz lira. Ahşap üç katlı ayakkabılık, yirmi beş lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam elli beş lira. Altılı tuva melamin kase takımı, toplam otuz beş lira. Onlu kurulama ve mutfak peçetesi seti, toplam yirmi beş lira. Desenli döküm cezve, yirmi lira. Piranha Bluetooth'lu hoparlör, altmış beş lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, tanesi on lira. Granit kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, otuz beş lira. Samsung elli beş inç uydu alıcılı Smart L E D T V, iki yıl garantili, üç bin üç yüz doksan dokuz lira. Altılı renkli çorap seti, toplam yirmi lira, iki. Altı bölmeli kahvaltılık, yirmi lira fiyatı. Silikon bulaşık yıkama fırçası, tanesi yedi lira. Dörtlü banyo havlusu seti, toplam yirmi beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, seksen lira fiyatı. Altılı kristal cam kase takımı, toplam otuz lira. Ortopedik yaylı yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, yüz yetmiş lira fiyatı. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, yirmi dokuz lira fiyatı. Bambu kapaklı ve kesme tahtalı metal ekmek kutusu, otuz beş lira. Hasır patates ve soğan sepeti, otuz lira fiyatı. Çift bölmeli tava, otuz santim boyutunda, otuz beş lira fiyatı. Dijital baskılı kaymaz tabanlı mutfak halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, kırk beş lira.